Olur.
YouTube fenomen.
İlkcan beni biri şey yaptı. İlkcan çabuk. Ölüyorum İlkcan. İlkcan ya. İlkcan yardım et.
Hadi ya.
Game mode yap. Game mode yap. Ölüyorum. Yok yok.
Ay lazım da böyle
Yok. Yok. Yok İlkcan lütfen. Kim beni? Ge İlkcan öldüm ya. Kim beni game mode'dan çıkarttı?
Ben. Ben değil. Biz yapmadık.
İkiniz yaptınız.
Evet.
Ben niye yapayım oğlum?
Niye game mode'dan çıkarıyorsunuz?
Ben game mode almışım.
Game mode'a sok beni. Aa, game mode'dan çıktım.
Ben.
Evet sağ ol.
Ya git. Fulizi.
Yok.
Ya git.
Tamam tamam.
Git, ben de senin eline ge- ev- evine gelirim.
Dünya şu an videodasın.
Türkiye'de
Ağaç
Vur, vuruyor bak.
İlkcan, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Evimi tablolarla kaplamış.
Oğlum.
<laughs>
Sakın onları yıkma.
Tamam tamam.
Robotta iki
Na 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 na.
Oha abi ya.
Pençe.
Sen bunlar kurtla direkt
Ya sen sussan sen ezikleri ölüyordun.
Benim evim nasıl İlkcan?
Kurtla direkt
Kim o ezik?
Ee, dur, onlar vardı şurada.
Sağ Ümit Ümit Ümit'e
Ben.
Ya sandığımı kim boşalttı?
darlayan
Ümit beni yenmiş.
E tabi.
Ya oğlum Ümit'e kırka beş yendim lan Ümit'i. Sonra Ümit benim çara geçti, ben Ümit'in çarına geçtim.
Sandığımı kim boşalttı? İlkcan şunları oyundan at Allah aşkına ya.
O zaman da yine bizim çar yendi.
Sandığımı boşaltmışlar yaramazlar.
Ha, Ümit seni yemiş. Sen de inanmışsın.
Tabi senin gibi oynamayı bilmeyenler.
Sen de inanmışsın.
Elmas.
Oğlum bak İlkcan yürü git lan. Ha, beni yendi. Robot en kötü karakter.
Demir.
Anam geldi.
Vallahi bana bulaşanı
Yener tabii. Oha baksana.
Ha ya. Ha ya.
Bana bulaşanı vallahi ne yaparım biliyor musunuz mu?
Kendi kendine kalkıyor.
Ben de kaldım.
Görürsünüz siz.
Her sevinmem
Abi dur. Kar alacağım bir de. Nerede o kar?
Mahmut
Ya kim o at? At. İlkcan bunları oyundan at. Kapımı kırmışlar.
Ben kırmadım. Ben kırdım, ben kırdım.
İlkcan atsana.
Oğlum benim game modumu
O hareketin değil belki, belki de en son
Biri G modumuzu kapatıyor İlkcan.
Ben kapattım ben. Kim kapatıyor? Kapatmayın oğlum benim game modumu. Oğlum bak.
Oo.
Ama iki erkek kapattı.
Gör yan. Kimin geldiğini öğrendim.
Yemin et.
Ee, senin evine de girdiler İlkcan. Ondan ben şuraya e, iron golem yaptım.
Zaten zaten robot. Oha. Oha kaç kere?
Ee, şuraya bir tane kardan adam yaptım.
Yardım et.
İlkcan iron golem ve kardan adam yaptım, tamam mı?
Ya tamam, özür.
Evimi mi yaptılar?
Özür.
İlkcan geliyorum hemen. Kim yaptı?
Özürün faydası yok. Ben yaptım. Ha.
Su, Ah!
Oğlum kovayı kim yaptı?
Değil mi?
İlkcan ne oldu evine? Yaktılar mı? Kim yaktı İlkcan?
Yaktılar.
Onu oyundan atalım hadi. Neydi onun oyundan atma hilesi? İlkcan oyundan atma hilesini yazsana.
dört metre lan.
Evi yaktılar yemin ederim.
İlkcan oyundan atma hilesi yazsana şunlara.
Nereden aldın?
Ya ben ne yaptım?
Yeni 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 hileler çocuk.
Sana demiyoruz. Başkalarına diyoruz.
Beni de atmayın.
İlkcan kim yaptıysa at.
Ben yapmadım.
Bir babama da attın, herkes attı.
Annem annem babama yaptı. Bir oyuncu annesine bağlı.
At İlkcan at. Benim evime de geliyor İlkcan. At çabuk.
Oğlum var ya benim
Sön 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 sön. İlkcan aklıma bir fikir geldi. Tut tut tut.
Oğlum bak İlkcan.
Ona bulaşmayacaktın.
Ali, Ali tahtaya gel Ali, Ali.
İlkcan aklımda fikir var. Su su.
Bak ısırıyor.
Su su. İlkcan su yanmaz değil mi suda? Ah!
Cowboy mi unicorn mu?
İlkcan.
Açalım kamerayı. Çocuk cowboy mi unicorn mu?
İlkcan su döker yere su.
İyi parçalı.
İlkcan benim evim.
Çılgın hareketlere bak. Çılgın herif.
Ah! Ah!
Game modumu tamam mı?
İlkcan senin için bunları yapıyorum.
Manyak ama.
Her yere su döküyorum.
İlkcan bir daha kapatma game modumu.
Biraz önce cowboy arıyordu yani.
İlkcan suları temizle temizleyebilirsin değil mi?
YouTube'da tıklanmaya kalkıyor herhalde.
İlkcan suları temizle
Hangi videoya girdin?
Ha, video çekiyor.
tamam mı?
Bak game modumu kapatma küserim.
Sen de bana şu
Oğlum sen de bana vurmuştun.
Aa!
O kapatıyor lan, ona sar.
Sen de benim evimi niye
İlkcan hileleri
Ona sar ona.
Sen o telefonu video atma.
kapatma.
Git ona sar bunu.
Bak o var o.
İlkcan evini kurtarıyorum.
O kapatıyor game modu.
İlkcan evini söndürüyorum.
Ya daha da beter yaptın beni ya.
Ne?
İlkcan.
Hayır İlkcan suları toplarsın.
Ok at ona.
Aa.
Ok fırlat ona, ok.
İlkcan hallettim. Gel hadi suları top. İlkcan. Ee, İlkcan yanıma gel sana bir kova vereyim.
Fuzi fuzi fuzi.
İlkcan yanıma gel. İlkcan ya.
Etrafı yak.
Benim evimi niye parçalıyorsunuz ya?
Herkesin
İlkcan oyundan at şunları valla.
Nasıl atayım mı?
Oğlum herkesin evini parçalıyor.
At hepsini.
Tamam atıyorum bekle.
Ben patlat onların
Selo.
Evimi
Rush havadan uçuyor.
evini.
Yok ya.
Tamam kardeşim.
parçalamışlar ya.
Tamam ben.
Ben benim evimi patlatma.
Size evimizi parçalamak, yakmak yok demedim mi?
Tamam abi özür dileriz ya.
İlkcan.
Oğlum bak İlkan döverim seni harbiden.
En azından söndür. İlkcan.
Bu mu lan o?
Her yeri parçalamışlar ya.
Oha.
İlkcan döv şunları vallahi ya.
İnsana tek atamadım. iki yüz kırk beş canı kaldı.
Oyunda değil gerçekten döv diyorum.
Ne o kadar kötüymüş
İlkan'ın game
Vallahi. Ah! Kim game modumu kapattı?
Lan arkadaşımın game motoru aç.
Benim de game modumu biri
Kim?
Aç! Benim game modumu niye kapatıyorsun?
Al kardeşim.
S T V benim ismim.
Ne ne?
S T V.
Al.
Heh, tamam. Evimi kim parçaladı acaba?
Ben parçaladığımdan var mı? Var mı diyeceğim? Var mı?
Ya, ya kim yapıyorsunuz ya?
Kimsin lan sen?
Bozuk herif.
Yapmayın ya.
Ya oğlum ya. Sahneyi kaçırdık ya.
Ne oldu? Ben döveceğim onu.
Herkes bulaşıyor ya.
Kim yaptı lan onu?
Herkes yapıyor ya.
Oğlum kafanızı kırarım lan sizin.
Evimi de yaktılar zaten.
Ali yaptı onu, Ali Ali oldu.
Arkadaşımın evini de yaptılar.
Açın adamın game modunu.
Asla gidemiyor.
Açın lan game modunu.
Ben onu kaç... İlkcan sen ne biliyorsun? Ben onu ne kadar zor yaptım ya.
Oğlum aç lan game modunu.